Benim adım Meryem. Şu an otuz iki yaşındayım. Bu satırları yazarken ellerim hala titriyor çünkü anlatacağım şey bir kadının başına gelebilecek en ağır yüklerden biri. Her şeyin başladığı o sabahı hala hatırlıyorum. Güneş köyün tepesindeki dağların ardından yeni doğuyordu. Evimizin önündeki toprak yolun üzerinde sabahın sessizliği vardı. Tavuklar kümesten yeni çıkmış, annem tandırın başında ekmek yoğuruyordu. Ben o zaman on altı yaşındaydım. Dünyayı tanımamış ama içine doğduğum köyün sınırlarıyla sınırlı bir kızdım. Köyümüz küçüktü. Herkes birbirini tanır, birinin başına geleni diğerleri hemen duyardı. Babam sabahları erken kalkar, hayvanlara yem verir, ardından tarlaya giderdi. Annem sessiz bir kadındı. Hep çalışır, hep terlerdi ama yüzünde ne bir sitem ne de bir beklenti olurdu. Benim görevim genellikle su taşımak, küçük kardeşim Esra'yı oyalamak ve anneme yardım etmekti. Hayatımız sade ama yoksuldu. Mutluluğu küçük şeylerde bulurduk. Sıcak bir ekmek, akşam rüzgarında çalan kurbağa sesleri ya da komşu çocuklarıyla derenin kenarında suya taş atmak gibi. O dönemde köyde herkesin sevdiği biri vardı. Kadir. Babamın arkadaşıydı. Birkaç yaş büyüktü benden. Babasının tarlasında çalışır, güçlü ve neşeli görünürdü. Köyün kadınları onu övüp dururdu. Kadir çalışkan çocuktur, eli yüzü düzgün, derlerdi. Ben ise sadece uzaktan izlerdim. Ne düşündüğümü bile anlamazdım ama o bana baktığında yüzüm kızarır, yere bakardım. Köydeki birçok kız gibi ben de onun dikkatini çekmek isterdim ama hiçbir zaman cesaretim olmadı. Bir yaz akşamı köy meydanında harman zamanı için toplanılmıştı. Kadınlar tepsi tepsi börek taşımış, erkekler büyük bir ateşin etrafında oturmuştu. O gece herkes gülüyor, çocuklar koşturuyordu. Ben su testisini doldurmak için derenin yanına gitmiştim. O sırada arkamdan Kadir'in sesi geldi. "Meryem, bu saatte tek başına ne işin var burada?" dedi. Karanlık bastığı için ürktüm ama sesinden bir tehlike sezmedim. Elimdeki testiyi düzeltip "Sadece su alıp döneceğim," dedim. O da gülümseyip yaklaştı. Gülüşüyle içimde bir sıcaklık yayıldı ama aynı zamanda tuhaf bir huzursuzluk hissettim. O gece olanlar hayatımı ikiye böldü. Bir tarafı sessiz ve masumdu, diğer tarafı ise karanlık ve taş gibi soğuk. O karanlık tarafın içinde yıllarca yaşamak zorunda kaldım. Ertesi gün her şey normalmiş gibi davrandım. Annem tandırın başında, babam tarladaydı. Ama ben su testisini elime her aldığımda midem sıkışıyor, nefesim kesiliyordu. Geceleri uyuyamıyor, kulaklarımda kendi kalp atışlarımı duyuyordum. Bir hafta sonra sabah kalktığımda annem yüzüme dikkatlice baktı. "Rengin solmuş kızım, hasta mısın?" dedi. Sadece başımı salladım, söyleyemedim. Olanı anlatmaya cesaret edemedim. Çünkü biliyordum.
Köyde kızlar değil, başlarına gelen şeyler ayıplanırdı. Eğer konuşursam herkes bana inanmazdı. Kadir ise köyde herkesin güvendiği biriydi. Aylar geçtikçe içimdeki korku yerini utanca, utanç da bir sessizliğe bıraktı. Evden dışarı çıkmamaya başladım. Dere kenarına yaklaşamıyor, köy meydanında kimseyle konuşamıyordum. Annem her geçen gün daha fazla şüpheleniyordu ama bir şey sormuyordu. Babam ise köyde dedikodular dolaşmaya başladığında yüzüme bile bakmamaya başladı. Bir sabah kahvaltıda sessizlik içinde oturuyorduk. Babam ekmeği bölerken bana baktı ve köyde konuşulanları duydum, dedi. Elimdeki çay bardağı titredi. Annem başını önüne eğdi. Babamın gözleri öfkeyle doluydu. "Söyle bana, doğru mu bu?" dedi. Sesim çıkmadı. O an içimdeki tüm cümleler birbirine karıştı. Babam masayı yumruklayınca bardak kırıldı. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Köyde adım anılmaya başlandı. Kadınlar birbirlerine fısıldıyor. Erkekler bana bakarken dudak büker oldu. Evden dışarı çıktığımda çocuklar bile arkamdan kıkırdıyordu. Annem her sabah sessizce ağlıyor, babam ise bana yabancı biri gibi davranıyordu. Bir akşam annem yanımda oturup fısıldadı. "Baban seni köyden göndermeye karar verdi." İşte o an içimde bir şey koptu. Doğduğum, büyüdüğüm, sesini bildiğim her şeyden uzaklaştırılacaktım. Ama bilmediğim şey bunun sadece başlangıç olduğuydu. Annemin söylediği o cümle sanki evin duvarlarını yıkmıştı. "Baban seni köyden göndermeye karar verdi" dediğinde içimde hem korku hem de bir tür rahatlama hissettim. Belki de artık bu sessizlikten, bu bakışlardan, bu boğucu köyden kurtulacaktım. Ama nereye gideceğimi, beni kime emanet edeceklerini bilmiyordum. O gece hiç uyuyamadım. Annem sabaha kadar sessizce ağladı. Babam ise odasında bir ileri bir geri yürüyüp durdu. Gün ağardığında köyün en yaşlısı olan Mehmet Ağa geldi. Elinde bastonu, yüzünde yılların ağırlığı vardı. Babamla uzun uzun konuştular. Sonra babam bana döndü, yüzünde hiçbir ifade yoktu. "Mehmet Ağa dul kaldı, iki oğlu var. Seni onunla evlendireceğiz. Bu en doğru yol," dedi. Söylediklerinin anlamını tam olarak kavramam biraz zaman aldı. O an sadece başımı eğdim. Ne karşı çıkabildim, ne ağlayabildim. Kader kelimesinin ağırlığı sanki o sabah ilk kez tam anlamıyla üzerime çökmüştü. Üç gün sonra bir kamyonetin arkasına birkaç parça eşyamı yüklediler. Annem beni kapının önüne kadar uğurladı. Sarıldığımda kolları titriyordu. "Git sabret kızım. Allah sabredenin yanındadır," dedi. Gözyaşlarım elbisesine bulaştı. Babam yanımızda bile durmadı. Sadece uzaktan tarlaya doğru yürüdü. Kamyonet köyün taşlı yollarında ilerlerken arkama dönüp baktım. Evimizin bacasından duman yükseliyordu. Ama bana artık ait değildi. Yol boyunca gözümü kapatıp sessizce dua ettim. Ne istediğimi bile bilmeden.
Yeni köy eskisinden biraz daha büyüktü. Evler kerpiç yerine kiremitliydi. İnsanlar yabancıydı ama aynı soğukluk yüzlerinde geziniyordu. Mehmet Ağa beni karşıladığında yüzündeki kırışıklıkların arasında yorgun bir gülümseme vardı. "Hoş geldin kızım," dedi. Sesinde ne bir tehdit ne de sıcaklık vardı. Sadece yorgunluk. Evine girdik. İçerisi loştu. Duvarlarda yağlı kandiller asılıydı. İki oğlu da oradaydı, Yusuf ve Ali. Biri yirmili yaşlarının sonunda, diğeri benden birkaç yaş büyüktü. İkisi de babalarına saygılı görünüyordu ama bakışlarında bir merak, bir ölçüsüzlük vardı. Mehmet Ağa ilk günlerde bana saygılı davrandı. Evin işlerini öğrenmemi istedi. Yemekleri birlikte pişirdik. Akşamları sessizce Kur'an okurdu. Bana kötü davranmadı ama konuşmadı da. Ben ise onun yanında bir gölge gibi dolaşıyordum. Her hareketimde geçmişin yankısı vardı. Su testisini elime her alışımda eski köydeki dere aklıma geliyor, ellerim titriyordu. Zaman geçtikçe evdeki düzenin içinde kaybolmaya başladım. Sabah erkenden kalkıyor, avluyu süpürüyor, çamaşır yıkıyor, akşam sofrayı kuruyordum. Mehmet Ağa bana kızım diye hitap ediyor ama o kelime içimde hiçbir güven duygusu uyandırmıyordu. Çünkü geceleri evin içinde yankılanan sessiz adımlar beni hep diken üstünde tutuyordu. Bir akşam Yusuf bana, "Babam seni memnun tut diye çok konuşuyor ama sen burada sessiz sessiz dolaşıyorsun, hiç gülmüyorsun, niye?" dedi. Cevap vermedim. Onun gözlerindeki alayı, ilgiyi, hatta tehdidi sezdim. O gece uyuyamadım. Karanlıkta rüzgar kapıyı sallarken içimde yeniden o eski korku canlandı. Ama bu defa korktuğum şey geçmişte değil, tam karşımdaydı. Mehmet Ağa zamanla yaşlılığın getirdiği hastalıklarla uğraşmaya başladı. Günleri yatakta geçiyordu. Ben ona su taşıyor, çorba pişiriyor, ilaçlarını veriyordum. Evdeki erkeklerin bakışlarını görmezden gelmeye çalışıyordum. Her sabah aynaya baktığımda göz altlarım biraz daha kararıyor, omuzlarım biraz daha düşüyordu. Yusuf, bir gün sabah kahvaltısında "Baba, Meryem artık bu evin kadını sayılır. Köydekiler bile konuşuyor. Ona dikkat et," dedi. Mehmet Ağa sert bir bakış attı ama hiçbir şey söylemedi. O an içimde bir şey koptu. Artık kimse bana insan gibi davranmıyordu. Herkesin gözünde ben bir yük, bir sessizliktim. O gece pencereden dışarı baktım. Gökyüzünde yıldızlar parlıyordu. O yıldızların altında her şey suskundu ama ben içimde bağırıyordum. "Ben hala buradayım," dedim kendi kendime. Ama sesim çıkmadı. Dudaklarım kıpırdadı, gözyaşlarım sessizce aktı. Ertesi gün Mehmet Ağa'nın bana baktığında gözlerinde bir şefkat gördüm. "Kızım, ben bu dünyada çok hata yaptım ama sana kötülük etmek istemem. Allah seni korusun," dedi.
İlk kez o an içim biraz yumuşadı. Sanki yıllardır duymadığım bir cümleydi bu. Ama kaderin bana biraz nefes aldırıp sonra tekrar boğacağını o zaman bilmiyordum. Mehmet Ağa'nın hastalığı ilerledikçe evin tüm yükü omuzlarıma bindi. Sabahları tandırı yakıyor, evi süpürüyor, sonra onun ilaçlarını hazırlıyordum. O artık yürümekte zorlanıyordu. Geceleri sık sık öksürük nöbetine tutuluyordu. Her nefes alışında boğazından hırıltı yükseliyor, ben başucunda sabaha kadar oturuyordum. Onun yüzündeki çizgiler hayatın ağırlığını taşır gibiydi. Ağırlığını, ağırlığını taşır gibiydi. Evde bir tek onun varlığı bana bir parça güven veriyordu. Çünkü oğulları Yusuf ve Ali babalarının zayıflığını fark ettikçe evdeki davranışları da değişmeye başladı. Yusuf akşamları eve geç geliyor, içkili bir halde gülerek konuşuyordu. Ali ise bana her fırsatta emir verir gibi konuşuyor, sesini yükseltiyordu. Aralarındaki kardeşlik bile hırsa dönüşmüştü. İkisinin de bakışlarında beni rahatsız eden bir şey vardı. Gözlerimi kaçırıyor, konuşmalarından uzak durmaya çalışıyordum. Bir gün akşamüstü Yusuf avluda çamaşır asarken yanıma geldi. "Babam seni çok övüyor Meryem," dedi. "Sanki bu evin gelini değil, meleğiymişsin gibi anlatıyor ama ben melek falan göremiyorum." O an elimdeki ıslak çarşaf yere düştü. Ne demek istediğini biliyordum. Onun gülümsemesinde bir kibir, bir zehir vardı. Hiçbir şey demeden içeri girdim. Kapıyı kapattım. Ellerim titriyordu. O günden sonra Yusuf'un yüzüne bakmamaya karar verdim. Mehmet Ağa oğullarının bu tavırlarını fark ediyordu ama güçsüzdü. Ses çıkaramıyordu. Bir gece başucunda otururken elimi tuttu. "Kızım, ben senden razıyım ama oğullarım, onlar başka yola saptı. Allah seni korusun," dedi. Gözlerinden yaş süzülüyordu. Onun o kırık hali içimde yıllardır unuttuğum bir duyguyu uyandırdı. Şefkat. O günden sonra ona sadece bir görev olarak değil, gerçekten bir insan olarak bakmaya başladım. Günler birbirine karıştı. Evdeki sessizlik bazen fırtınadan beterdir. Yusuf ve Ali'nin kavgaları artıyor. Mehmet Ağa her geçen gün daha fazla yatağa bağımlı hale geliyordu. Bir gün Yusuf bana bağırdı. "Senin yüzünden babam bana güvenmiyor artık. Sürekli seni savunuyor," dedi. Ben sadece başımı eğdim. Çünkü onun öfkesinin hedefi ben değildim aslında. Babasına duyduğu kırgınlıktı. Ama benim üzerimden çıkıyordu. O gece Mehmet Ağa'nın nefesi ağırlaştı. Elini tuttum, alnına bez koydum. "Kızım," dedi kısık bir sesle. "Ben gidersem bu evde kalma. Git, yeni bir hayat kur. Allah seni affetsin." Cümleleri boğazımda düğümlendi. O an bir baba gibi hissettim onu. İlk kez.
Bir hafta sonra Mehmet Ağa sabaha karşı sessizce vefat etti. Evde bir sessizlik çöktü. Yusuf ve Ali'nin gözlerindeki hırs hemen yüzeye çıktı. Miras, ev, toprak derken birbirlerine düştüler. Ben evin bir köşesinde duruyordum. Kimse bana bir şey sormadı, kimse ne yapacaksın demedi. Sanki ben bu evin içinde hiç var olmamışım gibi davrandılar. Cenaze günü köyün kadınları bana acıyarak baktı. Genç yaşta dul kaldı diyenlerin fısıltılarını duydum. O kelimeler içime batıyordu. Çünkü ben zaten uzun zamandır yalnızdım. Mehmet Ağa'nın ölümü sadece bu yalnızlığı görünür kılmıştı. Cenazeden sonra Yusuf ve Ali köyü terk etti. Toprakları pay edemeyince kavga ettiler. Ben tek başıma kaldım. Avluda oturup sessizce Mehmet Ağa'nın bastonuna baktım. Üzerinde parmak izleri hala duruyordu. O an içimden geçen tek şey şuydu: Artık korkum kadar güçlü olmalıyım. O günden sonra kendi yolumu çizmeye karar verdim. Bahçeye sebze ektim, tandırı kendim yaktım. Kimseden medet ummadım. Komşular başta şaşırdı ama sonra alıştılar. Bir süre sonra beni yalnız bırakmaya başladılar. Belki de bu hayatımda ilk kez özgür olduğum dönemdi. Yine de geceleri rüzgar estiğinde geçmişin uğultusu kulaklarımda yankılanıyordu. Kadir'in sesi, babamın öfkesi, Yusuf'un alayı hepsi bir gölge gibi dolaşıyordu içimde. Ama sabahları güneş doğduğunda toprakla uğraşırken her nefeste biraz daha unuttum onları. Unutmak değil belki ama kabullenmekti yaptığım. Yıllar sonra köye dışarıdan gelen biriyle tanıştım. Adı Halil'di. Şehre çalışmaya gitmiş, sonra köyüne dönmüştü. Bir gün pazarda sebzelerimi satarken yanıma geldi. "Bu domatesleri sen mi yetiştiriyorsun?" dedi. "Evet," dedim, gülümsedi. O gülüşte ne tehdit vardı, ne merak, sadece insanlık vardı. Uzun zamandır unuttuğum bir sıcaklık ama geçmişin gölgesi kolay kolay silinmez. Ben her gülümsemede içimde bir sesle savaşmak zorunda kaldım. Yine mi inanacaksın? Halil'le tanıştığım o gün hayatımın yönünü değiştiren bir dönüm noktasıydı. İlk başta onunla konuşmak bile bana zor geliyordu. Çünkü yıllardır sessizliğe, temkinli adımlara, insanların niyetlerini tartarak davranmaya alışmıştım. Ama Halil farklıydı. Ne aceleciydi ne de meraklı. Sadece nazik, ölçülü ve sabırlıydı. Köye gelişinden birkaç hafta sonra beni her pazarda görmeye başladı. Her seferinde birkaç sebze alıyor, sonra lafı uzatmadan gidiyordu. Bir keresinde bana, "Senin ektiğin biberlerin tadı başka, sanki toprağın kalbinden çıkmış gibi," dedi. İlk defa biri bana emeğim üzerinden iltifat etmişti. Kadınlığım, geçmişim ya da ismim üzerinden değil, sadece yaptığım işten dolayı.
O cümle içimde yıllardır sönmüş bir kıvılcımı yeniden yaktı. Zamanla aramızda sessiz bir dostluk oluştu. Pazardan sonra bazen bana yardım ediyordu. Tarlada sulama yaparken uzaktan izler, sonra yaklaşır. "İzin verirsen şu küreği ben kullanayım," derdi. Kabul ettiğimde ise işi bitirip hemen giderdi. Sanki aramızda bir dengeyi korumaya çalışıyordu. Bu mesafe bana güven veriyordu. Bir akşam gün batımında evin avlusunda otururken kapının önünde onun gölgesini gördüm. Elinde bir sepet vardı. "Bunu sana getirdim," dedi. Sepetin içinde birkaç elma, biraz da peynir vardı. "Annem gönderdi, komşuluk böyle başlarmış derdi hep," diye ekledi. Gülümsedim. Bu kadar sade bir iyiliğe ne zamandır şahit olmamıştım. O akşam pencereden dışarı baktığımda uzun yıllar sonra içimde huzura benzeyen bir şey hissettim. Halil köyde herkes tarafından sevilirdi. Babasından kalan evi tamir ediyor, akşamları köy meydanında çocuklara hikayeler anlatıyordu. İnsanlara karşı ölçülü ama samimiydi. Onu izlerken bazen içimden keşke benim hayatım da onunki kadar sade olsaydı derdim. Ama benim içimde bir labirent vardı. Geçmişin duvarları hala yıkılmamıştı. Bir gün Halil tarlaya geldi. Yağmurdan sonra toprak ağır kokuyordu. Yanıma oturdu. "Biliyor musun Meryem, herkesin toprağa ektiği bir şey var. Kimi umut, kimi acı. Sen hangisini ekiyorsun?" diye sordu. Cevap veremedim. Ellerime baktım. Çatlamış, nasırlıydı. Ben, unutmamaya çalışıyorum, dedim. Başını salladı. "Belki de unutmak değil, başka bir şeye dönüştürmek gerekir," dedi. O an onun sözleri içime işledi. Günler geçtikçe birbirimizi daha iyi tanıdık. Ama ben her adımda temkinliydim. Çünkü güven benim için kolayca uzatılacak bir el değil, yanık bir yara gibiydi. Yine de Halil bana asla baskı yapmadı. Bir gün avluda çay içerken seninle konuşmak bana iyi geliyor, dedi. Ben bazen konuşmadan da anlatabiliyorum, dedim. O güldü. "Anladım, o zaman ben sessizce dinleyeyim," dedi. O sessizlikte bile huzur vardı. Köyde dedikodular başlamıştı. Halil'le Meryem birbirine yakınmış diyenler çoğaldı. Önce rahatsız oldum ama bu defa kaçmadım. Çünkü ilk defa bu sözlerin içinde tehdit değil, normal bir yaşamın işareti vardı. Bir gün Halil bana istersen uzak bir yere gidelim, dedi. "Burada hep seni yargılayan gözler var. Başka bir köyde yeni bir hayat kurabiliriz." Sözleri kalbime işledi ama aynı zamanda korkuttu. Ben hiçbir yere ait değilim, dedim. Nereye gitsem geçmiş peşimde olur. Halil elimi tuttu. İlk defa. "O zaman geçmişinle birlikte yaşarsın ama bu defa yalnız olmazsın," dedi. O an içimde yıllardır taş gibi duran bir şey çözüldü. Sanki kalbimin en derin yerine ışık girdi.
Ama hemen ardından bir korku da geldi. Çünkü ben hep iyi olanın arkasından kötü bir şeyin geldiğini öğrenmiştim. O gece rüyamda babamı gördüm. Sert yüzüyle bana baktı. Bir kadın ne kadar uzağa giderse gitsin, geçmişini sırtında taşır, dedi. Uyandığımda alnım ter içindeydi. Ama sabah olduğunda Halil'in sözleri daha ağır bastı. Bu defa yalnız olmazsın. Artık geçmişimle kaçmak yerine onunla yaşamayı öğrenecektim. Çünkü her sabah doğan güneş bana aynı şeyi hatırlatıyordu. Toprak unutur ama yeniden doğurur. Halil'le aramızda geçen zaman hayatımın en sessiz ama en anlamlı dönemiydi. Onunla konuşmadan da anlaşabiliyorduk. Bazen sadece aynı sofrada oturmak, aynı rüzgarı hissetmek bile yeterliydi. O, geçmişimi sormazdı, ben de anlatmazdım ama bilirdi. Çünkü bazı acılar kelimelere sığmaz, sadece gözlerde okunur. Bir sabah tarlada birlikte çalışıyorduk. Güneş yeni doğmuş, toprağın üzerinde buhar tütüyordu. Halil elindeki çapasını yere bıraktı, bana döndü. Biliyor musun, bazen bir insanın sessizliği bir köyün bütün gürültüsünden daha anlamlıdır, dedi. O an durup ona baktım. Ben yıllarca sessiz kaldım Halil, dedim. Artık içimden konuşmak istiyorum ama sesimi duyan kimse kalmadı. Halil gülümsedi. Sesini önce kendine duyur, gerisi gelir, dedi. O cümle içimde yankılandı. Akşam eve döndüğümde eski defterimi buldum. Çocukken yazmaya çalıştığım bir defterdi. Üstü toz içindeydi. O gece yıllar sonra ilk kez kalemi elime aldım. Her kelimeyle birlikte bir yüküm hafifledi. İçimdekileri döktükçe geçmişin karanlığı sanki kağıtla birlikte dışıma akıyordu. Yazdıkça unutmuyordum, kabulleniyordum. Köyde zaman geçtikçe insanlar da değişmeye başladı. Artık pazarda bana selam verenler çoğaldı. Kadınlar bazen "Senin bahçen çok bereketli oldu bu sene," diyordu. Eskiden fısıltıyla anılan ismim şimdi çalışkanlıkla anılıyordu. Kimse bilmeden ben içimde bir zafer kazanıyordum. Bir gün köyün okuluna yeni gelen öğretmen benden yardım istedi. "Meryem Hanım, çocuklara bahçe işleri öğretmek istiyoruz. Siz bu işte ustasınız," dedi. Gözlerim doldu. Çünkü hayatımda ilk kez biri bana ustasınız demişti. Öğrencilere tohum ekmeyi öğrettim. Ellerine toprağa bıraktıklarında hepsi gülüyordu. Onların elleriyle toprağa dokunması benim için yeni bir başlangıç gibiydi. O gün akşam Halil bana bir şey sordu. "Meryem, hiç köyden gitmeyi düşündün mü?" Bir süre düşündüm, sonra cevap verdim. Eskiden gitmek isterdim. Şimdi gitsem eksik kalırım. Çünkü sonunda kendimi burada buldum. Halil başını salladı. O zaman kal ama artık korkmadan yaşa. Aylar sonra küçük bir düğün yaptık. Sessiz, sade, kalabalıksız. Sadece birkaç dost, birkaç dua. Ne davul çaldı ne zurna ama içimde sanki bir bahar yankılandı. O gün beyaz bir yazma taktım. Aynada kendime baktım. Artık korkan bir kız değil, hayatla barışan bir kadındım.
Yıllar geçti. Evimizin önündeki incir ağacı büyüdü, gölgesi avluya uzandı. Akşamları orada oturur, rüzgarın uğultusunu dinlerdim. Bazen geçmiş aklıma gelirdi ama artık içimde sızı değil, sessiz bir kabulleniş olurdu. Çünkü yaşadıklarım beni kırmamış, şekillendirmişti. Bir gün köye yeni gelen genç bir kadın yanıma geldi. "Meryem abla," dedi. "Senin hakkındaki bazı şeyleri duydum. Nasıl bu kadar güçlü kalabildin?" Elimi onun omzuna koydum. "Güçlü kalmadım," dedim. "Sadece bir gün sustuğum şeyleri yazmaya başladım. O gün hayatta kaldım." Elimi onun omzuna koydum. Elimi onun omzuna koydum. Elimi onun omzuna koydum. Elimi onun omzuna koydum dedim. Sadece bir gün sustuğum şeyleri yazmaya başladım. Gece olduğunda gökyüzüne baktım. Yıldızlar sessizdi ama canlıydı. O an fark ettim. Her karanlık bir ışığı içinde saklar. Benim ışığım da bendeymiş. Sadece yıllarca görememişim. Ve artık biliyorum. Bir kadın susmak zorunda kalabilir ama yeniden konuşmayı seçtiğinde sesi en güçlü duadır.